Hemen herkesin sevdiği içeceğin başında gelen çay, yanlış tüketildiğinde birçok sağlık sorununun da nedeni olabiliyor. Çayın bilinçsiz kullanımı böbrek hastalıklarından uyku sorunlarına kadar pek çok olumsuz sonuç doğurabiliyor. Peki çayın aşırı tüketimi hangi olumsuz sonuçlara yol açar? Bakın, demir eksikliği, kansızlık, çarpıntı gibi ciddi sorunlar ortaya çıkabilir. Çok fazla çay içmek sindirim sisteminde olumsuz etkilere neden olabilir. İshal gibi sorunlara yol açabilir. Ayrıca çay sinir sistemine zarar verebilir. Kişinin agresif davranışlar sergilemesine yol açabilir. Çayda bulunan tanen adlı madde vücuda fazla alındığında kabızlık sorununa bile neden olabilir. Bu nedenlerle çayın aşırı tüketiminden kaçınmak önemli. Ayrıca farklı içeceklerle çayı dönüşümlü olarak tüketmek veya çay tüketimini sınırlamak da faydalı. Tıpkı kahvede olduğu gibi çayda da kafein var. Kafeinin fazla alınması ne demek biliyor musunuz? Midede gastritin ve ülserin oluşması demek. Mide kanserine yakalananların çay içmesi önerilmez mesela. Neden? Kafein yalnızca mide problemlerine yol açmıyor, uykusuzluk sebebi de. Aşırı çay tüketimi kadınlarda premenstrüel sendroma yol açıyor. Premenstrüel sendrom regl öncesi gerginlik anlamına geliyor. Böbreklerin de büyük düşmanı olan çay, içeriğindeki oksalat nedeniyle böbrek taşına yol açıyor. Çay tüketiminde yapılan en büyük hatalardan biri de çay içildiği için su tüketiminin ihmal edilmesi. Çay tüketen kişiler çoğu zaman su içmeye ihtiyaç duymuyor. Bu durum ödem ve şişkinliğe neden oluyor. Şeker hastalarının da aşırı çay içmesi önerilmez. Çay çok fazla tüketildiğinde insülin direncini kırar. Bu da karaciğer ve pankreasın verimli çalışmasına engeldir. Çay sadece iç organlara zarar vermiyor, diş sağlığı için de bir tehdit. Dişlerde leke oluşumuna neden oluyor. Bu nedenle çay içtikten sonra bir bardak su içmeniz, ağzınızı bu suyla çalkalamanız önemli. Anne olmak isteyenlerin de çok fazla çay tüketmemesi gerekiyor. Hamilelik sürecinde günlük iki yüz miligramdan fazla kafein alınmaması gerekiyor. Gebelikte içilen çay sayısı günlük üç bardağın üstüne çıkmamalı.